Startta Fiat Motorsporları'nın bir numaralı ve bu yıl tek pilotu Volkan Işık ve takım direktörü Koray Kafkas'la sohbetimiz devam ediyor. Tempo müthiş. Gerçekten müthiş bir tempo ile gittin ama şimdi benim üzerinde durmak istediğim şey şu. Koray tabii ki daha fazla detayını biliyor. Bernie Ecclestone, İngiliz toprağından da çok geçtik bu arada. Hep birbirimize takıldık. Ali Gülan ve Sinem Güven sürekli İngiliz toprağından geçiyoruz. Dikkat falan, vizemiz var mı bakıyoruz. İşte Formula 1 pisti Bernie Ecclestone'ın diye. 98.100 euro ödeyemediği için tabii ki Otomobil Sporları Federasyonu gayet doğal. Kimsenin parası yok bu yıl. Pendik'teki sabit pazar için yapılan yere taşındı. Buna karşın müthiş bir yarış oldu diyebilirim. Özellikle genç gözetmenleri, hakemleri, yol kapayan görevlileri tebrik etmek istiyorum. Muhteşem çalıştılar bence. Katılıyor musunuz?
Aslında ilk etapta belki de Formula 1 pistinde yapılması daha güzel gibi gözüküyordu ama bence böyle çok daha güzel oldu. Daha eğlenceli bir yarış oldu. Daha güzel bir atmosfer oldu.
Tabii hayatım boyunca hiç otobüs duraklarının arasında git gel yapmamıştım. O
Otobüs durağındaki seyirci etabı da güzeldi.
güzeldi.
Değişikti. Gerçi biraz daha karakterli bir seyirci etabı olması daha hoş olurdu ama yine de seyirciyi oraya topladı. Servis alanının yanında olması çok büyük bir avantajdı. Kalabalığı çok daha arttırdı. Ben yani seyirciye de göre, yani seyircinin de söylediğini söyleyeyim.
Güzel seyirci.
Herkes çok sevdi yarışı.
Memnunum. Sen ne diyeceksin Koray bu konuda? Çünkü sen bir anlamda da sponsorsun, o sporcu. Çünkü 36. Fiat Rallisi.
Aslında yani seyirci spesiyelinden bahsetmek istersek, yani tabii ki Volkan'ın dediklerine aynen katılıyorum. Daha teknik bir yer olması çünkü bize çok dezavantaj sağladı. 16 saniye birinci olan Nikolas 16 saniye geçti sadece seyirci etabında. Volkan'ın cezalarını ve lastik patlatmasını kaldırdığınız zaman zaten Volkan otomatikman bir liderliğe yerleşiyor.
Lider.
Ben ilk başta hani düşündüğümde burası Formula 1 pistinden daha iyi olmazmış gibi geldi. Fakat yarış burada yapıldığı zaman şunu gördüm. Bir kere şehir merkezinde olması hepimiz için bir avantaj. Çok çabuk çözümler üretebiliyoruz kendimiz açısından. Ve seyircinin ilgisi bence seyirci spesiyaline çok fazlaydı. İkisini de izledim. Bayağı bir seyirci vardı. Çok fazlaydı seyirciler.
Seyirci güzeldi. Yani sen de özetle diyorsun ki Formula 1 pisti yerine, İngiliz toprağı yerine Türk topraklarında yapılması biraz daha iyi oldu.
Kesinlikle.
Galiba Navarra da bu konuda bir şey söylemiş değil mi?
Evet, Navarra'da dün konuşmamızda şeyden bahsetti. Müthişti dedi. Denizin kıyısında olması, insanların çok olması müthişti dedi. Kesinlikle gelecek sene sponsorluğunuz devam ederse benim şahsi fikrim aynı yerde yapmanız dedi.
Evet.
Ve daha iyi ve karakterli bir seyirci etabıydı.
Seyirci etabı. Yok, bu güzeldi çünkü kazayla şunu düşündüm. Otobüs duraklarının arasında elinde filesi, kazayla bizlerden biraz daha yaşlı, gözlüklü bir nine veya amca, dede dursaydı eyvah otobüsler karıştı. Bir numara geçiyor. Bu Pendik Kadıköy mü? Yok bu neresi? Karıştıracaktı. Evet, görüntümüzü izleyelim. Sohbetimize devam edeceğiz.